Kardeşim ben Kızılderililere saldırmıyorum ki. Fransız sömürgesinde bunlar. Bir Kızılderili Fransız üniformasıyla savaşacağına yok olsun daha iyi. Git ya abi lehleri. Yine uğraştıracaklar beni. Şuradaki milislerden de kurtulayım ya. Gereksiz para harcıyor yavşaklar. Tamam yani bir sonraki turu bekleyelim madem. Bakalım başımıza ne gelecek. Abi Osmanlı'ya Hristiyanlığı getirelim. Niye ya? Rusya'yı protestan yapacağız zaten ya. O aklımda. Osmanlılarımızı iyi tutalım. İsveç'te de bir müttefikliği mi kabul etse İsveç çok güzel olacak. İspanya Portekiz'i Fas'ı almak istiyor. Hannover falan bak onları almadık Alman devletçiklerini. Barış yoluyla bir yolla almamız lazım. Oyunda Çin yok ki. Bir tane Asya modu vardı ya. Empire'da. Neydi o? İdore. Teknolojimizi tamamladık. Polonya'dan tekrar bir uyarı geldi bize ve işçiler ayaklandı. İşçiler ayaklanıp okulu basmış abi. Okulda 1200 kişi falan öldürmüşler. Yani gel de lavukları kırma şimdi. Oo mevzu. Mevzu, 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 mevzu. Gel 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 gel. Abi size soruyorum. Büyük bir savaş var. Çok büyük savaş var. Bu ne? Bu Birinci Dünya Savaşı çıktı şu an yani oyunda. Diyorlar ki şimdi biz Avusturya'nın müttefiğiz ya. Fransa'yla da aslında aramız iyiydi. Fransa, İspanya, Louisiana ve Kızılderili kabilesi müttefik. Bizde de Avusturya, Württemberg, İsveç, Venedik, Hollanda, İngiltere, Prusya ve Genoa. Bence kesinlikle katılalım bu savaşa. Yani kesinlikle katılalım. Mükemmel olur. Bayağı güçlüyüz yani. Arkadaşlar İspanya ile Fransa hariç tırt. Rehberi YouTube'a gelir mi? Rehber çekmeyi düşünüyorum bu arada buna. Bu serinin zaten videolarını izlerseniz rehber tadında. Bak mesela bu Empire Total War Osmanlı serisi. Bunun oynatma listesini atayım chat'e.
Güzel yorumlarınızı.
6 bölümlük bir seri. 6 bölümden sonrasını atamadım maalesef. Normalde daha fazla atacaktım da. Bu güzel bir seri. 6 bölüm, bunu izlediğinizde de birçok şey öğrenmiş olursunuz. Endüstriyel teknoloji arttırma şeyi gelmiş bu bizim ipneye. Baksana bak adam çok bilgili ya. Gottfried. Bak Gottfried'ın bakar mısın bak askeri teknolojiye katkısı var. Endüstriye var. Endüstriye birden fazla var hatta. Harikasın. Gerçekten artı 3 araştırmaya var. Mükemmel. Gottfried'ın askerleriyiz. Yani mükemmel bir bilim adamı. Çok beğendim. İnşallah Gottfried gibi başka bilim adamlarımız yerleşir. Bu arada kim ölmüş lan? Johann von Barfus. Bu bizim yönetimimizdeymiş. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Çevremize bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Lehler uzaklaştı iyice. Çünkü büyük de bir savaş çıktı hocam. Şu anda biz Portekiz diyorum. İspanya saldırmaya gitmeliyiz ama şu anda bizim düşmanlarımız kim? Abi İspanya gelmemiş savaşa. Kaçmış. Bir tek Fransa'yla, aynen bir tek Fransa'yla savaştayız. Geri kalan benim savaş açtıklarım zaten. Bir tek Fransa kabul etmiş. Gelmemişler. İspanyollar falan. O zaman Fransa şeyine gidelim. Fransa sömürgelerine gidelim mi? Bak mesela Louisiana. Louisiana da savaş ilan etmemiş bu arada. Fransa nerede? Fransa kuzeyde var. Amerika'nın kuzeyine çıkıyoruz bak. Askerleri topluyorum Berlin'den. Fransa'nın kuzeyine çıkıyoruz. Top da alayım. Bir tane top alayım. Bir tane top yeter zaten. Abi şu line infantry'leri al. Şu Pikmin'i alalım mı? Al lan Pikmin'i götüreyim orada bir daha çıkartamayız. Dragon al. Ateşli silahlar çok önemli. Top alalım. Süvari al. Komutanı da mı götürsem ne yapsam? Neyse orada bir tane komutan atarım. Berlin'de bu kalsın. Bence gayet iyi. 2 tane süvari, bir tane topçu, 4 tane ateşli. Bir de bunlara komutan atarız güzel bir. Ayak bastığımız zaman toprağa. Abi çık sen. Şimdi Fransızların bizim gemiyi kırmaması lazım. Bizim gemiyi indirmemesi lazım. Bak mesela Fransızlar şu an burada hazırlanıyor çıkarma yapmaya. Yakalanmadan gitmem lazım. Şöyle gideyim hocam. Doğu Prusya'yı biraz geliştirelim. Mesela neyini geliştirelim? Şunu geliştirelim. Başka neler yapsak topraklarımızın gelişimi için şunları geliştirelim. Çiftlikleri. Bu çiftliği de geliştirelim. İyi durumdayız ya. Burada ne var abi? Piyade eksiği var. Line infantry'ler çok pahalı ya. Baksana 5000. Çok az paramız var. Para konusunda sıkıntılar çekiyoruz. Bizim ticaret zaten yapıyoruz. En fazla bu kadar. Bizim şey gitmemiz lazım. Filiş kıyısına gitmemiz lazım yine. Abi gidemiyor musun? Bak gözünü seveyim bak. Olaya bakar mısın? Nasıl gideceğiz biz? Şu uca tıklamam lazım. Tek turda gitmek için şu uca tıklamam lazım. Hayır. Hadi. Tekte git, tekte git, tekte git, tekte git. Ya siktir ya. Gidemedik. Neyse bir sonraki turu bekleyeceğiz. Bölgelere ait özel birlikler var. Onları çıkartabiliyorsun. Ama cemaat Yeniçerisi basamayız ya. O Osmanlı'nın kendi öz birliği. Kanka seni de çıkartayım. Tamam. 333 param kaldı. Bu tur Fransa'ya bir odaklandık. Amerika'ya doğru, Kuzey Amerika'ya doğru gideceğiz. Ama elimdeymişken şu kahpeleri de bir mesela atlı vs atlı. Atsam mı atlı vs atlı? Ama sadece atlıyla gitmeyelim. Riskli olmasın. Bir iki tane de şey alayım. Birlik alayım yanıma. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Bu savaşları otomatik geçelim. Bak boş otomatik geçince de sikko sikko kayıp veriyor ya. Beni çıldırtıyor. Anlamsız anlamsız kayıplar. Ne alaka yani şimdi o? Bu kimmiş? Hat piyadesi. Şöyle gideyim. Saldırırım belki. Veya Total War Saga serileri niye yarıda kaldı? İzliyordum. Yarıda kalıyor hepsi. Seriler konusunda bir sıkıntım var ya. Valla. Bunu da eğer severseniz her hafta yapabiliriz. O zaman bir tur daha içelim. Son tur olsun abi. Avusturya Lehlerle savaş halinde. Bizim işimize yarıyor. Bir de Avusturya Osmanlı'yla savaş halinde ama Avusturya'nın asker sayısı çok artmış. Çok artmış. Avusturya var şu an çok tehlikeli. Fransa bize saldırmadı ve Kuzey Amerika'ya gideceğiz abi. Aha isyan çıktı abi. Aha Lehistan'da isyan çıktı. Vallahi isyan çıktı anasını satayım. İsyan ordusu. Tabi paket edeceğiz onları. Bu isyandan kurtulursak çok iyi olacak bu arada. Protestan sayısı artıyor ülkede. Bir taraftan da 0-0 olmuş ilişki. Hem para alıyorum hem de ilişkim artacak bundan sonra. Şu orduyu yok edeceğim. Ama Kuzey Amerika'ya gidiyoruz, gel. Şimdi o zaman Birliklerimle Amerika'ya, Kuzey Amerika'ya çıkıyorum ve Fransa'ya saldıracağız. İnşallah güzel olacak her şey, bakalım. Fransa, o İsveç'le Fransa ticaret yapıyor. Hemen buradan bir gemi çıkartıp bu ticaret yoluna çökeceğim. Fransa'nın parasına çökeceğim. Şuradan da fil dişine gidelim. Gel abi. Fil dişi çünkü hala şu an dünyanın 39. Fil dişi başına 39 geliyor abi. Çok değerli bir ticari mal. O ajanım çıkmış. Dur dur. Oo ben bu ajanı ulan. Hemen hemen bu ajanı alıyoruz. Okula götürüyoruz hocam. Hemen gel buraya. Hemen hemen okula gidiyoruz. Hemen. Research. Şurada düello da yapmak gerekiyor. Benim ajanım nerede? Benim katil. Katil kanka gel buraya. Öncesinde bir şey mi yapsın? Öncesinde şuraya bir sabotaj yap. Az siktir. Gel buraya. Burada bu elemanları öldürmemiz lazım. Çünkü rahat araştırma yapamayacağız. Abi senin şu chill ortaçağ müziklerinin playlisti var mı? Ama ortaçağ playlisti yapacağım ya. Abi şu yıldıza bakar mısın? Şu komutanın yıldızlarına bak. Kurban olurum sana. İsyancı kahpe ordusunu bastıracaktık. Otomatik geçeceğim. İnşallah bu oyun otomatiği bazen sıkıntı çıkartıyor. Mesela bak. Yani şurada 100 kayıp vermeden tüm orduyu alırdım. Gereksiz kayıp verdi amına koyayım. Anlamsız kayıp verdi yani. İnşallah bir birliğim falan yok olmamıştır. Neyse isyancı ordusunu bastırdık hocam. Ve bastırdığım gibi Varşova'ya geri dönüyorum. Normal hükümet binası mı yapsam? Bu askeri birlikler olarak güzel birlikler çıkartıyor bize. Hangisini istesem acaba? Burada da değişik birlikler çıkartıyoruz. O hoşuma gidiyor. Mesela şu. Şu çok hoşuma giden bir birlik ama. Ha şu bölgeyi bir geliştireyim. Yavşaklar burayı yine yağmaladı ya. Kanka sen bunu mu araştırıyorsun? Bunu niye araştırıyorsun sen ya? Sen onu boş ver. Bunu araştır. Hadi lan bir tur daha geçelim. Ramazan'da sahur yayını. Harbiden bak. Sahur yayını yapıyorduk. Oo, Lehler Avusturya'yı paket etti. Lehlerin teknolojileri daha gelişmiş galiba. Rus abi. İsveçler Danimarka'ya saldırmak üzere. İşler karıştı. Korsan olarak oynanılıyor mu? Bir mod yardımıyla oynanılıyor. Normal oyun kendisinde yok. Şimdi Kuzey Amerika'ya çıkıyoruz hocam. Direkt buradan başlayalım diyorum. Ne diyorsunuz? Tek tek abi vura vura alalım her yere. Kuzey Amerika'ya Fransa'nın en kuzeyinden başlayarak çöküyoruz. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Saldırıya geçmeden önce bildirimlere bakacağım. Burada zaten aldığımız bir bölge vardı. Fil dişi kıyısından fil dişlerini getiriyoruz ve paramızı kazanıyoruz. Bak gördün mü? 20 parçaydı, 40 parçaya çıktı. Gelişmelerimiz tamam. Kuzey Amerika'daki ilk fethimiz, teslimiyet talep ediyoruz. Kabul etmiyorlar. 2 tane Kızılderili Birliği, 2 tane Fransız Birliği var. Ve Almanlar Amerika'da tarihte bir ilk. Yani devlet olarak.
Rezil förbır köy yağmalayınca yağmalamaz gider garibim Kızılderili <laughs> Aztekleri yağmalar. Kardeşim ben Kızılderililere saldırmıyorum ki. Fransız sömürgesinde bunlar. Bir Kızılderili Fransız üniformasıyla savaşacağına yok olsun daha iyi. Geçeyim bunu. Oo güzel güzel. Tertemiz tertemiz. Çok temiz çok temiz, harika oldu. Buraya da oh harika. Evet. İlk toprağımı aldım abi. Burada da kürk üretiyorlarmış. Kürk şu an dünyada ne kadar değerli? En değersiz şey dünyada. Ama üreteceğim yine de. Para paradır. Bunları geliştirelim. Prestijde dünyanın... Oo niye ben 7.liğe düştüm ya? Çünkü askeri alana ve donanmada çok yükselenler var. Bizim askeride gerideyiz. Asker sayımı artırıp uçmam lazım. Buradaki birliklerimi bir iyileştireyim ben. Bir de ben buraya komutan da atamadım bak ha. Bir komutan atayalım buraya. Alexander Palitz. Bu ne lan karı kılıklı. İlk adamımızı aldık abi. Buradan Fransızların teker teker topraklarına çökeceğiz. Mükemmel bence. İyi başlangıç yaptık. Amerika'ya çıktık bu yayında. İki toprağım var. Doğu Prusya ve Brandenburg. Gittim abi. Batı Prusya'yı aldım. Lehistan'ın başkenti Varşova, Polonya'yı aldım. Amerika'ya çıktık. Gayet iyi. Şu anda da Fransa, Berberiler, Lehistan ve Kurlandiya ile savaştayız. Kurlandiya'yı bir gün alacağım inşallah. Lehleri her an barışabilirim. Lehler benim için büyük bir tehdit değil şu anda. Hatta bak gideyim şuradaki alimlerini öldüreyim. Bizim alimlerimiz oraya gitsin. Kendi toprağımızda araştırma yapamayacağız ya. Şöyle bizim gentleman gitsin şuraya. Danimarka bir hamle yapmadım. Yani sıkıntı yok. Fildiş kıyısına gemiler gönderdik, ticaret yapıyoruz. İyi durumdayız yani şu anda. O zaman YouTube'a hoşça kal diyelim.